Züleyha, Züleyha, dinle kendini. Bak ne söylüyor. Güzel söyle kendini, güzel anlat. Züleyha, Züleyha, sokağında yabancı devriyeler geziyor. Kudüs yüzlü Züleyha'm. Ağlayarak rejmet kimliğindeki düşleri, ağlayarak, ağlayarak. İlk taş gibi ellerindeyim. Ölü kelebekleri avuçlarımın kısa yol hikayelerine bırakıp da gitme Züleyha, gitme. Züleyha, dünyanın bütün gözyaşları, bütün gözyaşları üzerime döküldü sen gidince. Yalancı mutluluktan aşağı bu kaçıncı düşüşün? Kapındaki çivilere kaç ağrı nasıldı? Söyle Züleyha. Unuttuğunu unutuyorsun. Sen susmayı geçtik mi, geçtik mi sanıyorsun? Gönül evini tahnitçilere basmış, griye boyamışlar kızıl saçlarını. Ağlamaya izin istiyor yorgun gözlerin. Yüreğin bal mumu gibi içinde eriyor. Bal mumu gibi eriyor Züleyha. Züleyha, yaralarım kavlıyor. Yalvarırım koşma gözlerimin içinden. Koşma Züleyha. Ayakların yürüyemeyen insan sancısı kesicilerle kesiyor yokluğunda ciğerlerimi. Kaldır başını omuzlarından. Göğe bakarak ya afif de, de ki, de ki solmasın dudağının kenarında öpmeler solmasın. De ki bu yalnızlık, bu ağrı, bu cinnet cennetin sesi. Züleyha, bu senin sesin. Ah Züleyha, ey gözlerine mavi sürülmüş kıpkırmızı Züleyha. Elemkar gibi bakma aynalara. Dilinde diş izleri, ağzında gül kesikleri, ensende kızaran öpmeler yaralı. Uzun bir romanın eksik sayfalarına benziyor saçların. Ah saçların Züleyha, sarı sarı, onlar da solmuş. Yeryüzüne inen ilk kadın gibi her teli ipekten, yaban gülü takılmış uçlarına, kırılgan ve havalı.
Züleyha, ölüm beyazlığını giyinmişsin. Yine tenin ölme, ölme Züleyha. Oysa mutluluktan morarmalıydı dudakların. Bak, tabutun olacak ağaç hala meyve veriyor. Soluk alıyordu güneşsiz sabahlarda pencerendeki serçeler. Ah Züleyha, su gibi döküldün yine ellerime. Tut kalbimden götüreyim. Seni gül parkına gül öperim. Ne olur ağlama Züleyha. Parmak uçlarına batıra batıra dik yeniden gömleğinin sırtını. Züleyha, duyuyor musun beni? Sevgiliye uzaktan bakan vahşinin gözüsün. Yerlere dökülen Kerbela'nın suyusun, suyu. Yasaklanan şiir şimdi gülüşün. Tedavülden kalkan şarkı misali susuşun. Zülce dilinde yangın tünüyor teninde. Miladı dolmuş zehir gibi akma içime. Akma Züleyha, akma. Miladı dolmuş zehir gibi akma, akma tenime. Akma ruhuma. Akma Züleyha.